Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız dedesiyle birlikte olan en güzel görüntülerini, kuzenleriyle birlikte olan en özel paylaşımlarını ve sevgilisi Gökberk Demirci ile olan en romantik karelerini sizler için en güzel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 2021'in son gününü yaşıyoruz ve çiftimizin en güzel, 2021'in en güzel anılarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.